Reyyan. Sesimi yükselttiğim için özür dilerim. Da sen de bir söz dinle ne olur. Ben seni düşündüğüm için gelmeni istemiyorum. Valizini hazırla bekle beni, tamam mı? Ne olursa olsun yarın buradan gideceğiz. Bir şey demeyecek misin?
Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol.
Tamam. Sen merak etme. Ben Fırat'ı otelden alayım. Ondan öğrenip ararım seni, tamam?
Elif'e yaptığını biliyorum. Her neyin peşindeysen başaramayacaksın Aziz Aslan Bey. Bize engel olamayacaksın.
Demek gerçekten gidiyorsunuz. Gitmeden görmeni istediğim bir şey var.
Ya düş yakamızdan artık, düş. Sen anla artık bunu. Sen kaybettin. Miran senden gitti.
Eğer merak ediyorsan yan sokakta seni bekleyen arabaya bin. O seni nereye götüreceğini biliyor. Yüreğin yetiyorsa gel. Kim kaybetti göreceğiz.
Yine Miran'ın yarasını kanatıp onu tuzağına çekmeye çalışıyorsun. Ama ben izin vermeyeceğim. Senden korkmuyorum Aziz Aslan Bey.
Azize Hanım sizi bekliyor.
İyi ya. Gidelim o vakit.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.